Gama, derde, tasaya. Bir de halden anlamayan vefasıza. Bizi böyle mecnun eden canımıza selam olsun erenler. Gider de bir kez dönüp ardına bakmaz. Vicdanı zinhar sızlamaz. Gönül sevdi, yansın öyleyse, aklımız başımızda ya erenler. Derde deva diye içeriz bade. Coşar gönlümüz her kadehte. Nazende bıraktık cümle neşe, güler inceden cemi cümlemize erenler. Vaktiyle gönlümüz bülbül gibiydi. Her güle metiye dizi diziydi. Vakit geldi, yaş elden gitti. Geç kalan aklımıza selam olsun erenler.